Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Tunus işi yelek yapabileceğiniz şöyle bir örnek tasarımı yaptım arkadaşlar. Şiş örgüsü bilmeyenler bundan çok güzel yelekler yapabilirsiniz. Modelimiz son derece kolay. Sadece bir sırada olan bir örnek. Arka yüzü bu şekilde. Yapımında çok kalın olmayan bir ip kullandım. Buna uygun olarak da üç numaralı tunus tığı kullandım arkadaşlar. Modelimize başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle zincir çekerek başlıyorum. Her bir örneğimiz arkadaşlar altı ilmek üzerine ikişer tane de ara ilmeklerimiz. Ona göre ilmek sayısını ayarlıyoruz. Ben şimdi iki örnek üzerine gösteriyorum. Şu kadar yeter sanırım. Hemen ilmek toplamaya başlıyorum. İki tane kıyıda ters örgümüz için, bu kenar ilmeğimiz, iki tane ters örgü için, altı tane örneğimiz için, iki tane yine ters örgümüz için arada, yine altı tane bir örnek için, iki tane yine ters örgü kıyıda ve bir tane de kenar ilmeği için olacak şekilde şöyle ilmeklerimi topladım. Bunu ben bir sıra ters örgü örüp altına öyle başladım. O ters örgüyü isterseniz arttırabilirsiniz dört beş sıra yelek yaparken. İlmeklerimi topluyorum.
Bir sıra bu şekilde ördükten sonra hemen bir sırada ters örgü örüp onun üzerine modeli başlıyorum. Ters örgümüzde biliyorsunuz bu şekilde ipimiz önde, ilmeğe geçiriyoruz ve örüyoruz. Bu şekilde ben bunu örüp toplayıp geliyorum. Şöyle tamamladım, topladım, geldim. Şimdi burada modeli yapımına başlıyoruz. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters örüyorum. Sıradaki üç ilmeği birlikte alıp kesiyorum. Kestikten sonra bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bunları buraya ayırdığımız zaman arkadaşlar bakın arası kendiliğinden açılıyor. Bu aradan tığımı batırıyorum. Bir ilmek çıkarıp zincir çekiyorum. bir, tekrar iki, üç ve dört. Bu açılan aradan dört tane ilmek çıkardım, zincir çektim. Sonrasında sıradaki üç ilmeği yine birlikte kesiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi öne alıp iki tane ters örüyorum. Aradaki ilmeklerimiz ters. Daha sonra yine üç ilmeği birlikte kesiyorum. Bir zincir. Açılan aradan dört tane ilmek çıkarıyorum. Her çıkardığım ilmeği bir zincirle kapatıyorum. Tekrar sıradaki üç ilmeği kesip bir tane zincir çekiyorum. İpimi öne alıp iki tane ters ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi ilmekleri toparlıyoruz geriye.
İlmekleri topladık. Şimdi aynı işlemi yaparak devam ediyoruz. Dediğim gibi bir sırada oluyor örneğimiz. İki tane ters ördükten sonra sıradaki üç ilmeği birlikte alıyorum. Kesiyorum, bir tane zincir çekiyorum. Bu açılan araya bakın kendiliğinden açılıyor. Dönüşte herhangi bir zincir çekmeye gerek yok. Buradan yine dört tane ilmek çıkarıyorum birer zincir çekerek. Yine sıradaki üç ilmeği birlikte kesiyorum. Bir zincir çekiyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Sadece bir sıra işlem yapıyoruz. Tekrar üçünü birlikte kestim. Aradan dört ilmek çıkarıyorum. Ve üçünü birlikte kesiyorum. Bir zincir çekiyorum. İki tane ters ve kenar ilmeğimiz. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece kolay bir örnek. Şimdi ilmekleri geriye toplayıp aynı işlemi yaparak devam ediyoruz.